Oh, şöyle camlarımızı da yerleştirelim. Arkadaşlar artık evimizi geliştiriyoruz baya. Yani siz yokken ben biraz kasıldım. Bakın burayı bitirdim. Bu yeri bitirdim. Bekle. Heh. Tamam, bakın bu yeri bitirdim. Vallahi kasılırken elim uyuştu arkadaşlar. Vallahi şakam yok. Elim yani kırıldı, uyuştu falan filan oldu. Anladınız siz. Şöyle camlarımızı da yerleştirelim. Oh. Vallahi mis yani mis. Hemen şu camları da şuraya koyalım. Ben siz yokken baya baya kendimi geliştirdim. Hemen bekle bakayım, elimizdeki tahtaları da hemen kullanalım. Ve şimdi de bekle, ne yapacağımı bulacağım şimdi. Arkadaşlar vallahi akşam oluyor. Ben hemen uyusam iyi olacak. Uyu hadi hızlı. Hızlı. Neyse arkadaşlar, bugün bayağı gelişeceğiz. Bugün kendimizi açacağız bugün. O Nether portalını tamamlayacağız. Hani bataklıktaki var ya. Onu tamamlayacağız bugün. Haydi bakalım. Hodri meydan gidiyoruz. Yuya hiha. Haydi bakalım. Evet. Şimdi şöyle çıkalım şöyle. Heh. Koş koş koş. Neredeydi o portal? Ha, şurada. İşte orada göründü. Hedef göründü. En yakın zamanda kendimize bir tekne yapmalıyız ya. Buralara gelirken suyun içine yüzüyoruz. Vallahi yaklaştık hissediyorum. Geldik. Yuppi. Tam da mantarın ortasında. Bu mantar burada var mıydı? Ben yok diye hatırlıyorum. Yok, bu mantar burada yoktu. Kırıp şöyle. Bu mantar burada yoktu arkadaşlar. Ben hatırlıyorum yani. Şunları da kır. Kır kır. Ver şunları. Bu magma bloklar işimize görür. Şimdi ana obsidyen yok lan. Lan Allah ya, obsidyen yok ya, Nether'a gidemiyoruz. Ya ben ne yapacağım ya? Öf öf. Nether'a ne zaman gideceğiz ya? Vallahi artık Nether'a gitmiyoruz ya. Canım iyice sıkıldı yani. Nether'a gidiyoruz. Nether'a gitsek ya keşke. Şöyle bir. İn bir in. Ha in. Bas bas bas. Hadi hadi. Haydi. Koş.
Ya çabuk hadi. Hadi. Oha, bu ses ne? Neyse kısa birazcık. Hadi iki tane daha. Hadi koş. Öf ya. Vallahi ne zaman Nether'a gideceğiz onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sinirlendim. Sinirlerim yerinden hopladı. Ha. Şu ay çiçeklerini alayım, belki bir işe yarar. Aa bekleyin bir. Ayçiçeği güneşe bakıyor. Ben de bakayım. E ben ne anladım şimdi bu güneşe bakmaktan? Neyse. Ayçiçeği niye güneşe bakıyor onu ben de bilmiyorum. Neyse şimdi bakalım bakalım köylülerle bir takas yapalım. Şşt, çiftçi çiftçi çiftçi. Şşt, buraya bak lan. Buraya buraya. Şşt, buraya bak. Lan buraya bak buraya. Çiftçi. Lan bu tarafa bak. Lan dur dur sana bir şey yapmayacağım abi dur. He? Benden 20 buğday istiyorsun. Oho ben sana iyice buğday. Lan dur dur dur. Dur dur dur. Bekle. Seni kaybetmemeliyim. Sen yap işte. Bekle bakayım, koyayım şunu şöyle. Bekle bak, kımıldama. Korkacak bir şey yok. Tamam mı? Korkma. İyi, şöyle yaparım ben de. Kal böyle. Tamam. Tamam. Sen buradasın. Ben senin yerini unutmuyorum. Şimdi ben tam 20 tane şey toplayıp geliyorum işte. Buğday değil mi? Buğdaydı. Heh, evet tam 20 tane buğday toplayıp geliyorum ben. Şimdi buğday, buğday. Ben 20 tane buğdayı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar tam 61 tane buğday toplayıp geldim. Şimdi ben bununla takas yapacağım. Hadi. Ver, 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 ver. Lan sadece 3 tane mi? Allah belanı, sadece 3 tane mi zümrüt aldık ya? Bakayım başkaları ne var? Şşt, sen ne istiyorsun? Sen ne veriyorsun karşılığında? Bakayım. İşime yaramaz. Bakalım bakalım. Ya bu köylü illa başka köylü olmalı. Vardır yani illa değil mi? Heh, köylü köylü köylü. Şşt, bana bak bana bak. Sen. Sen benim kurtuluş amacım sen. Sen. Beni. Lan oğlum sana takas yapılmıyor. Senin işin yok, işsiz herif. Lan zombi. Allah. Tabii ki öyle demir golem olmayınca her yer zombi doldu. Ben o demir golemi niye öldürsem? Öl hadi. Lan öl. Lan öl. Lan ölsene, tahta kılıcımla seni öldürürüm bak. Ya buralarda illa ki bırak. Bakın buralarda bir demirci vardı. O demirci nerede? Ha, nerede? Biz bana cevap versin. O demirci nerede? Bekle, at edineceğim kendime. Bekle. Orada bir at var. O atı kendime alacağım.
Tamam. Şimdi bana bak atçık. Güzel atçık. Sen var ya şimdi benim atım olacaksın. Her yere seninle gideceğim. Tamam mı? Şimdi şunu şöyle, şunu da böyle yaparsak tamam. Atçık. Atçık dur, sakin ol. Sakin ol. Bak dur. Ha, şimdi heh. Artık sen benim atım sen. Of atıma bak be. Artık atımız bile var lan artık. Kimse artık benim durduramaz. Kır şunu da. Lan ne kırılmaz şeymiş, kırılsana. Oha belki ben bunu kırayım en iyisi. Hadi kırıl. Kırıl hadi. Bu da bayağı uzun sürdü. Neyse hadi bakayım çıkıyoruz. Uuu çıktık. Oha atımıza bak. Neyse artık bu at benim. Atçım bekle bir eve gidelim bir. Ben sana çok güzel şeyler yapacağım. Bekle atım bekle bir. Ben sana nasıl ineceğim? Evet ben buraya şimdi. Uy özel gücü var. Ama ben bu atla nasıl ineceğim? Şunu mu çıkartsam acaba? Ha şimdi kaçar ya çıkartsam. Şimdi atın bak beni bırak. Aha. Aa tamam indim. İnmeyi öğrendim. Neyse. Şimdi ben bu atımı bir yere bağlayacağım. Şey nerede? Heh. İp buradaymış. Tamam. At çık dur. Heh. Tamam şey nerede? Heh. Tamam gel buraya. Atçım bak. Bağladım seni. Seni buraya bağlıyorum böyle. Hadi bakayım. Hadi atçığım sen bırak al bakayım. Ben de uyuyayım bir güzel. Hadi bakalım. Atımız da oldu artık. İşte bu kadar be. Bu kadar. Bu arada köyde köylü kalmadı abi. Dur, dur atım. Dur, dur atım, dur, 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 dur. Atım dur, dur, atım dur. Atım durur musun? Bak atım, sen bak, ay bak. Bak bin, bekle bak. Ben sana bineceğim. Lan pardon, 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 pardon. Atım özür dilerim. Bineyim ha. Tamam. Uhu, hoppa. Hoppa. Oha. Bayağı iyi ama köyde başka atım yok. Neyse. Ben şurada bir gezintiye çıkayım bir güzel atımla. Oh be atım be. Geri döneriz buraya, geri döneriz. Atlar mıyım lan oraya kadar? Atlarım herhalde. Oha. At zıpla. Hoppa ne? Bize ne saldı lan? Önce boğuluyorduk galiba. Anlamadım.
Hoppa. Çok güzel lan atımız. Atım çekil önümden, çekil. Artık benden başka atı olan varsa o da mezarda şu an. Çünkü bu oyunda benden başka atı olan yok. Yüzemiyorum. Hayır. Atım bin. Hayır atım, buradan çıkmalıyız. Hayır atım. Atım gel buraya. Atım. Senin adına bir şey koymalıyım ama. At yürü hadi. Yürü yürü. Bekle, çıkartacağız seni buradan. Sana vurmak zorundayım, üzgünüm ama başka çarem yok. Başka çarem yok, yoksa başka türlü sen çıkmazsın. Ben atların huylarını bilirim. Atım dur. Atım dur bak. Bak dur. Heh, bak dur böyle. Bak başka köy bulacağız bak senden. Köy yerleşimine çıktık seninle bak. Başka bir köy bulacağız. Oraya taşınmayacağız da orada takas yapacağız. Hadi bakalım atım. Göstereceğiz hünerlerimizi. Haydi. Hoppa. Şimdi böyle geçersek. Böyle gidelim. Sonra zıplayalım şuradan. Ve hayır atım, atım, atım nerede? Atım nerede? At neredesin? Heh tamam, buradasın. Bekle. Ben şimdi seni itekleye itekleye götüreceğim ben seni buradan. İtekleye itekleye, sana hiç vurmak falan istemiyorum. Ama gerekirse vururum. Çık şuraya çık. Şuraya çık bak. Şuraya çık. Etrafımızda su kaynıyormuş ya. Allah Allah. Bekle bakayım at. Atım sen bekle bir. Bekle bir. Bekle bekle. Ben seni çıkartmasını biliyorum. Neredesin lan? Lan nereye? Hop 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 nereye? Hop nereye? Hayırdır kardeş nereye? Geç sen şuraya. Bin. Heh. Heh, tamam işte böyle. Hadi bakayım köy bulacağız inşallah. Aa, kahverengi koyun bulduk. Hoppa. Hadi bakalım. Vallahi atımıza ne edebiliriz? Atlar ne yiyor? Yorumlara yazın bu arada. Şöyle bir gezelim bakalım. Yürüsene. Yok bence biz buradan zıplayamayız. Hop bekle zıpla. Lan atım bak. Suyun üzerine git. Bak suyun üzerinden git bak. Suyun üzerine sana hala binebileyim bak. Ya Mojang sen niye böyle bir şey girdin ya? Suyun üzerinde niye iniyoruz biz bunlardan? Heh bin. Vallahi arkadaşlar atına kötü davranıyorsun. Yok şöyle yapıyorsun. Yok böyle yapıyorsun demeyin bana. Vallahi Mojang acayip bir sinir çıktı bana. Şu an hadi bakayım. Gidiyoruz. Dun dun dun. Belki burada buğday var ya. Bum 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 Oha bir dakika. Orada buz mu var? Ben mi yanlış gördüm? Oha harbi orada buz var. Bekle bir bakalım bir. İnşallah başka bir köy buluruz ya. Bulamazsak vallahi üzülürüm. Bekle bir. Koordinatları açayım ben. Köyümün oradaki koordinatları açayım, unutmayayım. Tamam bakın tam burada koordinatları açacağım şimdi. Ayarlardan. <sighs> Şimdi hileli etkin mantık mob canısı var. Koordinatlar nerede? Koordinat göster. İşte bu. İşte bu koordinatlar. Bekle bir yazayım bir. Eksi 9, eksi 93. Bekle bir koordinat. Eksi 93, 79, 249. Eksi, bekle nerede bu? Eksi, yok bu değil. Eksi 93, 79, 269. Evet. 269. Tamam. Tamam şimdi hadi bakalım, unutmayız inşallah bu komutu. Ya koordinatı. İnşallah. Hadi bakalım. Tamam. Tamam. İnşallah bu koordinatı unutmayız. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Yelkenler hora hedefim. Yelkenler hora hedefim ora. Evet. Hadi bakalım. Lan. Ağacın içine sıkıştım. Yardım. İmdat. Şimdi ben bu buzun içine, suyun içine girersem hiç çıkamam. O yüzden hadi bakayım gidiyoruz. Oha birileri tamam. Bu orman da amma garipmiş ha lan. Önümü göremiyorum. Gerçi atım da önünü göremiyor. Of ya. Ormanlardan nefret ediyorum. Sulak alanlardan da atları geçiremiyorsun ormanın içinden. Ya hadi. Lan. Öf. Aaaa. Ver şunu. Kırıl. Kırıl. Yürü. Yürü yürü yürü. Lan niye yürüyemiyorsun? Oğlum ya yürüyemiyorsun. O zaman böyle yapacağız. Lan. Allah.
Şuradan gidelim. Şuradan. Niye geçemiyorum ya? Allah Allah. Hadi bakalım, inşallah bir köy buluruz. Oha. Hadi bakayım, atlıyoruz herhalde buradan. Hoppa. Hadi çık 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 çık. Hadi çık. Hadi çık. Çık çık çık. Zıpla. Hadi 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 hadi. Wow, var. Wow, harika. Baksana şuraya. Hadi kır şurayı kır. Atın üstündeyken bunu kırmak ne kadar zor. Sanki elmas kırıyorum ya elimle. Hadi çık çık çık. Çık çık hadi. Çık. Hadi hadi. Çıkarım inşallah. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar.